Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on bir on yedi Ağustos arasında sevgili balıkları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sevgili dostlar, Merkür Retrosu'nun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızda başlayalım sevgili balıklar için. Sevgili balıklar, e, Ermiş kartı ve e, Joker kartı sevgili dostlar. Diyor ki bu dönem iş konusunda çok daha başarılı olmak istiyorsan birazcık izole olman lazım. Yani izole olursan bu dönem üç dört kişinin yapacağı işi sen tek başına layığıyla çok daha iyi bir şekilde yapabilirsin, başarabilirsin. Aynı zamanda bu dönem planlama inanılmaz iyi bir zaman. Diyor ki inanılmaz derecede detaycı ve analizci olacaksın. Ee, bu özelliklerinin çok daha ağır basacağı bir zaman süreci bu dönem. Ee, bu dönem beklenmedik gelişmeler, sürprizler sevgili balıklar için. Yabancı gelin, yabancı damat, yurt dışına gitme ile alakalı bir takım planların belki de su yüzüne çıkacağı bir dönem. Ee, eşcinsel birliktelik başlangıcı ve e, eğer çocuk planınız da yoksa, diyor ki eğer çocuk planın yoksa bu dönem e, çok fazla korunmalısın sevgili balık. Çünkü e, Joker kartı öngörülememezliği sembolize ettiği için belirsizliği, diyor ki istem dışı gebelik riskin var. Hadi bakalım geldik en eski desteme sevgili balıklar için. Şimdi ilk önce bu ikisi çıktı. O yüzden de bu ikisini alacağım. Sevgili dostlar, pazartesi günü kesinlikle ama kesinlikle diyor ki iç sesini dinlemen gereken bir dönem. Çünkü kanalların inanılmaz açık olacağı bir dönem ve bir takım şeyleri önceden hissedebileceğin, bir takım şeylerin sana önceden e, malum olabileceği bir dönem. Bir takım gizli işlerin, arkandan çevrilen dolapların e, çıkabileceği bir dönem, önüne gelebileceği bir dönem diyor sevgili dostlar. Aynı zamanda pratik olacağımız bir dönem, bedeni rahatlatan şeylerle uğraştığımız zaman bu dönemde çok faydasını görebileceğimiz bir dönem. Yani bu meditasyon olabilir, işte yoga olabilir, pilates olabilir, enerji çalışmaları, çakra çalışmaları olabilir sevgili dostlar. Ee, Bolluk, konfor, bereket sevgili dostlar. E, aynı zamanda diyor ki parasal anlamda özellikle bir takım kararlar almak istiyorsan çok fazla acele etmemen gereken bir dönem. Bu dönem sevgili balıklar için. Ve bu dönem aslında şöyle de çabucak anlatayım size. Boğaz ve Yakin, yani e, e, ay, güneş. Biz ortadayız. Eşitlik sevgili dostlar. Eşitliği, dengeyi sağlıyoruz yani. Bunu her şekilde çevirebilirsiniz. Tam zıtlık. Yani yin, yan, işte e, nefret, sevgi gibi örnekleri çoğaltabilirsiniz. Diyor ki bu dönem e, ortada ol. Eşitliği sağla. Kendi hayatınla alakalı. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe. Kılıçların altılısı tam bir geçiş dönemi sevgili balıklar için. Kılıçların onlusu vay. Diyor ki sevgili balıklar için tam bir geçiş dönemi. Ee, yani siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı. Zaten güneş doğmaya başlamış bakın sevgili dostlar. Ee, ev, ofisle alakalı ne diyebiliriz? İşte mahalle değiştirme, şehir değiştirme, hatta ülke değiştirme diyebiliriz sevgili dostlar. Su yoluyla bir yerlere gidebilirsiniz. Birileri sizlere gelebilir bu dönemde sevgili dostlar. İş veyahut aşk konusunda diyor ki eğer ufukta ayrılık var ise ayrılık senin için iyi seçim. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem e, diyor ki eski hayatın bitti, yepyeni bir hayata başlıyorsun. Yeni hayat başlangıcı. E, bu dönem aynı zamanda sevgili dostlar iğne ile alakalı bir takım işleriniz olabilir. Yani bu ne olabilir? İşte kan verme, işte güzellikle alakalı bir takım işlemler veya dişle alakalı hani anestezi kullanılan e, olaylar diyebiliriz. Akupunktur, dövme neden olmasın. Yani e, iğne ile alakalı bir takım işlemlerle uğraşacağınız dönem sevgili dostlar aynı zamanda. Evet sevgili balıklar, sizler için on bir on yedi Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.